Ben görüyorum hemen arkanda sürüyle duran adam var.
Bugünden beri burada bekliyorsunuz. Nedir amacınız, bir öğrenebilir miyiz? Sessiz bir direniş mi yapıyorsunuz burada? İsminizi öğrenebilir miyiz? Efendim merhaba. Buradaki amacınız nedir? Şu an bir eylem var galiba. Sessiz eylem. Bir şeyler konuşmuyor.
Efendim merhabalar. Neden duruyorsunuz acaba? Bir açıklamanız olacak mı? Susarak bir şeye mi tepki gösteriyorsunuz acaba efendim? Efendim ne kadar daha durmayı düşünüyorsunuz? Erdem Bey, neden bekliyorsunuz acaba? Tepkinizi bu şekilde gösteriyorsunuz. Tepkiniz ne efendim? Bir açıklamanız olacak mı Erdem Bey? Erdem Bey. Efendim şu anda bu şekilde Taksim Meydan'da sessiz bir şekilde protesto ediyorsunuz. Tepkiniz ne efendim acaba? Sadece bunu söylerseniz.
Her şey ortada ve insanları Taksim'e sokmuyorlar.
İnsanları Taksim'e sokmadıkları için şu anda bu şekilde uzun bir süredir bu şekilde duruyorsunuz. Doğru mudur efendim? Ve ne kadar daha durmayı düşünüyorsunuz? Peki, teşekkür ederim Erdem Bey. Çok sağ olun.
Hadi gidiyoruz artık Alican'cığım. Alican, dinler misin beni lütfen artık?
Ama tamam artık niye çok fazla dışarıda? Tamam hadi. Hadi gidiyoruz. Hadi oğlum.
Onlar dura dursun, biz çalışmaya devam edeceğiz.